İstanbul Ticaret Odası her dönem kendini aşan çalışmalar yapmayı sürdürüyor. iki bin dokuz yılında başlayan on sekizinci dönemde de daha önceki yılları nitelik ve nicelik olarak aşan çalışmalar gerçekleştiriyoruz. İstanbul Ticaret Odası yüz yirmi dokuz yıl önce üyelerine ve Türkiye'ye hizmet için kuruldu. O günden beri öncelikli hedefimiz hiç değişmedi. Üyelerimize hizmet. on sekizinci dönemde yetmiş binden fazla yeni şirket kaydı gerçekleştirdik. Her gün on binden fazla üyemizi ağırladık, sorunlarını çözdük. bir milyon sekiz yüz bin faaliyet belgesi verdik. bir buçuk milyon sicil gazetesi ve imza tasdiki yaptık. Toplamda sicil ve tescil hizmetleri için beş milyondan fazla işlem gerçekleştirdik. Verdiğimiz dış ticaret belgeleri dört milyonu aştı. Hizmeti üyelerimizin ayağına götürdük. Tüm bu hizmetleri Eminönü'ndeki merkezimizin yanında Kadıköy, Pendik, Perpa, Giyimkent, İstanbul Dünya Ticaret Merkezi ve Sabiha Gökçen Havalimanı'ndaki temsilcilik ve hizmet birimlerimizde gerçekleştirdik. Üyelerimiz İTO'ya internet ve çağrı merkezleriyle ulaşmaya da devam etti. Son dönemde odamız hizmet portalını yedi milyon kişi ziyaret etti. Çağrı merkezimizi bir milyon yedi yüz bin üyemiz aradı. İTO yayınları bilgiyi üyelerine ulaştırıyor. Bir asrı aşan ekonomi yayıncılığı deneyimimizle hazırladığımız gazete, dergi ve kitaplarımızla üyelerimizi aydınlatmayı sürdürdük. Her yayınımızla bilim ve kültür çevrelerinden takdir topladık. Her yıl yüzden fazla panel, seminer ve bilgilendirme toplantısı, onlarca eğitim düzenledik. Birçok farklı konuda üyelerimizden gelen eğitim taleplerini cevaplandırdık. Sektörlerin sorunlarını tespit ettik, çözümler ürettik. Her yıl otuzdan fazla zümre toplantısı, binden fazla meslek komitesi toplantısı düzenledik. Sektörlerin sorunlarını tartıştık, çözüm önerileri ürettik. Onlarca konuda hazırladığımız raporu ilgili makamlara sunduk. Yönetmelik, kararname, kanun ve son olarak anayasa önerilerimizi ilgili makamlara sunduk. Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, tüm bakanlarımız ve siyasi parti liderlerimizle defalarca görüşerek İstanbul tüccarının çeşitli konulardaki görüşlerini ilettik. Üyelerimizin sorunlarıyla ilgili çalışmalarımız medyada da yankı buldu. Her yıl ortalama yedi bin haberimiz yayınlandı. İstanbul tüccarının sesi olmayı sürdürdük.
Türkiye ticaretini geliştirecek, ekonomimizi güçlendirecek, üyelerimizin rekabet güçlerini artıracak faaliyetlerimizi de sürdürdük. Dünyanın en büyük otuz ana sanayici firmasını üyelerimizle buluşturan ve yeni talep kaynaklarına ulaştıran işbirliği günleri her geçen yıl daha da güçleniyor. yirmi yıldır başarıyla çalışan Türk Yan Sanayi Borsası'na tüm Türkiye'den üye olan firma sayısı iki bin üç yüz otuz beşe ulaştı. Üye olan firmaların yüzde seksen ikisi ihracat yapıyor. Stratejik sektörlerin dışa bağımlılığının azaltılması çalışmalarına desteğimiz sürüyor. Türk Silahlı Kuvvetleri ve Türk Hava Yolları'nın millileştirme ve yerlileştirme çalışmalarına desteğimiz sonucu yerli firmalara yeni iş alanları açılıyor. Ticari diplomasi atağımız sürüyor. Ticaretin küresel boyuta ulaştığı çağımızda ticari diplomasi atağımızı artırarak sürdürüyoruz. Her yıl elli yabancı heyeti odamızda ağırladık. Onlarca ülkeye inceleme gezileri düzenledik. İş adamlarımızın yeni pazarlara ulaşabilmeleri için fuarlar düzenledik, milli katılım organizasyonları gerçekleştirdik. bin beş yüz Türk firmasını fuarlar aracılığıyla dünyaya taşıdık, on binlerce metrekare alanda ürünlerini sergiledik. Türkiye'yi dünyanın en önemli fuarlarına partner ülke, ortak ülke ve misafir ülke yaptık. Körfez ülkelerinden Asya'ya, Kuzey Afrika'dan Balkanlara, hatta Güney Amerika'ya kadar onlarca ülkede Türk ürünleri sergileri düzenledik. Türk ürünlerini dünyaya ulaştırdık. Birçok ülkeyle vize anlaşmaları imzaladık. İstanbul tüccarının sorunsuz ve uzun süreli vize almasına yardımcı olduk. Sadece iki bin on birin on bir ayında bin dört yüz sekiz üyemizin vize başvurusunu sonuçlandırdık. İhracata ilk adım projesiyle onlarca firmanın ihracatçı olmasını sağladık. Sistemin Anadolu odaları tarafından da kullanılması için eğitimler verdik. Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Asya'da, dünyanın her köşesinde ülkemizin çıkarlarını korumak için lobi faaliyetleri yaptık, toplantılar düzenledik, çalışmalara katıldık. Her yıl onlarca uluslararası toplantıda Türkiye'yi dünyaya tanıttık. Avrupa Odalar Birliği Kulübü'nün Avrupa Birliği üyesi olmayan ilk ve tek üyesi olduk. İki dönemdir Akdeniz Ticaret ve Sanayi Odaları Birliği ASCAME'nin başkanlığını yürütüyoruz. İstanbul Avrupa Birliği Bilgi Merkezi'ni üyelerimizin hizmetine sunduk. Birçok Avrupa Birliği fonunu kullanarak projeler başlattık. Ürdün'den Güney Kore'ye birçok ülkede odalarla işbirliği protokolleri imzaladık. İstanbul'un binlerce yıllık gücünü canlandırma çalışmalarımız da sürüyor. İstanbul'u kültür başkenti yapan çalışmaları da kongre, turizm ve finans merkezi olması çabalarını da destekliyoruz. iki bin on Avrupa Kültür Başkenti projesindeki öncü rolümüz, İstanbul'un kongre turizmini güçlendirmek için İstanbul Kongre ve Ziyaretçi Bürosu I C V B ile sürüyor.
Eğitime desteğimiz artıyor. Son imzalanan protokollerle Anadolu'ya inşa edeceğimiz okul sayısı otuza ulaştı. Şehitlerimizin adını yaşatacak okulların inşaatları sürerken eğitime katkılarımız da her alanda artıyor. Meslek standartlarını oluşturan çalışmaları yürütüyor, mesleki eğitimle ilgili uluslararası anlaşmalar yapıyor, Türkiye tarihinin en önemli mesleki eğitim projesi olan otuz bini aşkın kursiyerin faydalandığı Özimek çalışmalarını sürdürüyoruz. iki bin on bir yılında bu çabalarımızın ödülünü aldık ve Özimek projesiyle sosyal sorumluluk alanında dünyanın en iyi odası seçildik. Lisanstan doktoraya kadar her aşamadaki ihtiyacı olan öğrencilerimize burs, KOBİ'lerimize ve çeşitli meslek dallarına uzmanlaşma eğitimleri veriyor, madde bağımlısı gençlerimizin vasıf kazanması için programlar yürütüyoruz. İstanbul Dünya Ticaret Merkezi'nden UMAT'a, Teknopark'tan İstanbul Ticaret Üniversitesi'ne her iştirakimizin daha verimli ve başarılı olması için çalışıyoruz. iki bin on bir yılında dev projemiz Teknopark İstanbul'un elli iki bin metrekare alanda beş bloktan oluşacak Ar-Ge binalarının temeli atılırken, İstanbul Ticaret Üniversitesi'ne Sütlüce'de yeni bir kampüs kazandırdık. Dünyanın en güzel şehirlerinden İstanbul'u daha da güzelleştirmek için çabalıyoruz. Şehrin turizm potansiyelini artıran, tarihi dokusunu güçlendiren restorasyonlara imza atıyoruz. Bu çalışmalarımızın sonucunda iki bin dokuz yılında tamamlanan Hünkâr Kasrı restorasyonuyla Europa Nostra ödülüne layık görüldük. Şehzade Mehmet Külliyesi Kervansarayı ve on beş Tarihi Osmanlı Çeşmesi'nin restorasyonu da bu yıl içinde tamamlandı. Tarihi Yarımada'nın yayalaştırılması çalışmalarına verdiğimiz destek de sürüyor. Muhtaca yardım elimiz İstanbul'dan Van'a, Pakistan'dan Somali'ye uzanıyor. İTO, İstanbul'un küresel bir metropol olmasının bilinciyle küresel bir oda olarak çalışıyor. İstanbul Ticaret Odası yüz otuz yaşına basacağı iki bin on iki yılına hizmet heyecanı sürekli artan bir genç olarak giriyor. Türkiye'nin geleceğine adanan kurum, İstanbul Ticaret Odası.